Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lana bil hayri ya Allah ya Rahman ya Sultan. Ve ila li intihail gayeti. Ve ila ya ilahi yine bedel yaparız veyahut da onu haber müptedası mahzuf veyahut da müptedadır haberi mahzuftur veyahut da mahzuf bir fiile mef'ul yaparız. Değil mi ha? O ila da hale kevniha mevduaten vadedilmiş li intihail gayeti. İntiha son demektir. Gaye de son demektir. O zaman mana şöyle oluyor. Sonun sonu için vadedilmiştir. Sonu sonun, sonun sonu için ne demektir? Manası yok ki. O zaman bir takdire ihtiyaç duyuyoruz. Yani li intihai şeyin, bir şeyin, o şey ki zi gayetin, sonu olan bir şeyin sonunu ifade ediyor. Sonu olan bir şeyin sonunu ifade ediyor. Veyahut da biz gayeden mesafe tutuyoruz. Min zikril cüz'i ve iradetil kulli, değil mi? Li intihail mesafeti. Nahvu Nahvu ilel kufeti ma'al mutaallaki fi kavlike sirtu minel basrati ilel kufeti. Çünkü burada intihai gaye örnek ilel kufetidir. Tabi ilel kufeti ile beraber onun mutaallakı olan sirtudur. Çünkü sirtu olmasa ilel kufetinin intihai gaye manasını ifade ettiği anlaşılmaz. <clears throat> Geride yine dedi sirtu minel basrati ilel kufeti. Orada mahat sirtu minel basrati idi. Burada da sirtu ilel kufetidir. Sirtu ben yürüdüm minel basrati Basra'dan ilel kufeti Kufe'ye. Yürümek nereden başlamış Basra'dan? Nereye kadar sürmüş? Kufe'ye kadar. Yürümenin bir başı vardır, bir de sonu vardır. İşte sonunu ifade ediyor.
Evet, sirtu, sir, fa, sirtu fiildir. Sir fail, tu, sir fiildir, tu faildir. Lafzan damme üzerine mebnidir. Damiri merfu'i muttasıldır, mahallen merfu. E, fi, sara fiilinin failidir. E, min lafzan sükun üzerine mebnidir, harfi cer. El basrati lafzan mecrur, minin mecruru sadece mecrur mahallen mensup. Sirtunun neyidir? Mef'ul bih gayri sarihidir. İla lafzan sükun üzerine mebni harfi cerdir. El kufeti lafzan mecrur, cerrası kesra ile olup ilanın mecruru, mecrur sadece çünkü zarf-ı lav olduğu için mecrur sadece mahallen mensup, sirtunun neyidir? Mef'ul bih gayri sarihidir. Evet, sirtu minel basrati ilel kufeti. Ve bima'na ma'a, yani ve tekunu ila oluyor, bima'na ma'a, ma'a manasında oluyor. Yani ne demek? Yani yekunu ma ba'daha dahilen fi hukmi ma qablaha. Ma ba'di, ma kablindeki hüküme de oluyor? Dahil oluyor. Örnek nahvu kavli Teala fagsilu vucuhakum ve eydiyakum ilel merafiki. Ayet-i kerimenin başı nedir? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ kumtum ile's-salati, namaza kalktığınız zaman fagsilu vucuhakum, yüzünüzü yıkayın. Tabi namaza kalkarken nasıl yüzümüzü yıkayacağız? İzâ kumtum ile's-salati, namaza kalktığınız zaman, e namaza kalkmışsak o zaman yüzümüzü nasıl yıkayacağız? İşte orada takdir ediyoruz. Yani اِذَا أَرَدْتُمُ الْقِيَامَ اِلَى الصَّلَاةِ, namaza kalkmayı irade ettiğiniz zaman, namaz kılmayı istediğiniz zaman, ayrıyeten bir de abdestsiz iseniz فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ, yani esilu aleyhel mâ'e, yüzünüz üzerine suyu ne yapın, geçirin. Ve eydiyekum, ellerinizi yıkayın. Nereye kadar? İlel merafiki, mirfaklara kadar. Yani ila, yani ma'al merafiki. Merafık cem'u mirfakin ve de merfakindir. Ama fethalı olması diyorlar daha fasihtir. Ama kesralı olarak kullanılması daha meşhurdur yani ha mirfak olarak. <clears throat> Fagsilu vucuhakum ve eydiyekum ilel merafiki, yani ma'al merafiki. Evet. Peki buradaki ilanın ma'a manasında olmasının karinesi nedir? Delili nedir? Birincisi zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fiilidir. Peygamber Efendimiz abdest aldığı zaman dirseklerle beraber ne yapıyordu? Yıkıyordu. Ayrıyetten şimdi burada e, yet tabiri hani ne içindir? Yet nereden başlar? Ta o e, yani bu kemikten, bu kemikten başlar. Ta omuza kadar sürer. O zaman fagsilu vucuhakum ve eydiyekum denilebilirdi. Değil mi? Murat yani ta e, yani mirfak ve yukarısı kadar olsaydı o zaman ve eydiyekum denilirdi. Ha ilel merafiki denilmesi niçindir? Li iskati ma varaaha. O mirfakın gerisindekileri düşürmek içindir yani ha.
Tabi mirfak da ona dahil olmakla beraber. Ve fi, bir de fi var. O fi ki lizzarfiyeti. Zarfiyet içindir. Zarfiyet için kullanılır. Tabi zarfiyet biliyorsunuz. Ya zarfi hakiki vardır veyahut da zarfi mecazi vardır. Bunları söylemiştim. Zarfi hakiki nedir? Efendim e, zarf için ihtiva, mazruf için tahayyüz varsa, ihtiva demek kapsamak. Tahayyüz demek yani içeriye girmek. Değil mi ha? Böyle bir yer kaplamak varsa e, o zaman ne olur? Zarfi hakiki olur. Örnek ilk önce zarfi hakikiye misal vermiş. Nahvu el malu fil kisi. Mal artık neyse mesela elma diyelim, fil kisi poşetin içindedir, torbanın içindedir. İşte torbanın kapsama özelliği vardır. İhtiva diyoruz ona. O elmaların da o torbanın içine girme, tahayyüz yani. O elmalar mutahayyiz olabiliyorlar. E, kis de yani poşet de onu ne yapıyor? İhtiva edebiliyor. O zaman bu zarfı hakikidir. Ve nazartu fil kitabi. Bu da zarfı mecaziye. Yani ondan iki tane örnek veriyor. Ha. Yani hem zarfı hakikiye hem zarfı mecaziye. Ve nazartu fil kitabi. Şimdi o nazartu mütebadir şu manadadır. Yani teemmeltu ma fil kitabi. Kitaptaki olan şeyleri ne yaptım? Teemmül ettim. Şimdi kitap gördüğünüz üzere hani ihtiva edebilir. Mesela bu yazıları içine almış değil mi ha? Bu yaprakları ne yapmış? İçine almış. Kitap neye denir? Ee, ismun lima beyned deffeteyn. Hatta şöyle diyelim. Kitap neyin ismidir? Ma beyned deffeteyn. İki kapak arasındaki şeylere ne diyoruz? Kitap diyoruz. İki kapak arasındaki. Dolayısıyla kitap içine bir şeyler alabilir. Ama teemmül, anlamak kitabın içine giremez yani. Ha. O zaman burada ne vardır? E, zarf-ı mecazidir yani. Bu zarf zarf-ı mecazidir. Başka bir örnek verirsek mesela el ilmu fi Zeydin. İlim Zeyd'de, ilim, ilim Zeyd'dedir. İlim tamam, Zeyd belki içine bir şeyler alabilir değil mi? Mesela yemek yediği zaman Zeyd'in içine giriyor. Ama ilim o Zeyd'in içine girebilecek bir şey değildir. Yani tahayyüzü kabul etmiyor yani. Ha. Evet, ve nazartu fil kitab. Ve bi ma'na ala. Bir de fi ala manasında da oluyor. Tabi istiare-i tebaiye olarak. Nahvu istiare-i tebaiye genellikle harflerde olur. İnşallah onu suturda daha iyi anlayacaksınız. Nahvu kavlihi Teala, Allah Subhanahu ve Teala'nın şu kavli gibi ve la usallibennekum fi cuzu'in nahli. Firavun diyor vallahi la usallibennekum, ben sizi asacağım fi cuzu'in nahli. Yani hurma dallarının içerisinde asacağım. E hurma dallarının içerisinde nasıl assın değil mi ha?
Hurma dalları tahayyuzu yani ihtiva da yapamaz. O sulp da onların içine giremez yani. Bu da olmaz. Onun için anlıyoruz ki buradaki fi ala manasındadır. Yani hurma dalları üstünde ben sizi asacağım yani ha. Ve hatta hatta da niçindir? Li intihail gayeti, yani li intihai şeyin zi gayetin. Sonu olan bir şeyin sonu olan bir şeyin sonunu ifade ediyor. Nahvu ekeltus semekete hatta ra'siha. Ekeltus semekete, ben başını yedim ta nereye kadar? Hatta ra'siha. Başına kadar yani. Tabi hatta ile ila arasında bu sefer fark olmadı. Diyorlar fark var. Ee, farkın vechinde diyorlar ki ila ismi zahiri de cer eder, damiri de cer eder. Hatta ise sadece ismi zahiri cer eder. Ama şiirde gelmiş mesela <clears throat> hatta ke yebne Ebi Ziyad, hatta ke. Mesela orada damiri cer etmiş yani. Hatta ra'suha da okunabilir. O zaman hattayı iptidaya yaparız. Medhulu mübteda olur. Yani hatta ra'suha, o balığın başı da me'kulun. Haber mahzuf. Hattayı atife de yapabiliriz. O zaman hatta ra'saha. Ra'saha nereye matuftur? Semeke üzerine matuftur. Ekeltus semekete hatta ra'saha. Evet. Vellamu littemlik. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah.